Merhaba çocuklar. Biz bugün harfleri, hayvanları, rakamları çok güzel bir dersimiz var. Birazdan hepinize teker teker bütün harfleri tanıtacağım. Ve size hayvanları tanıtacağız. Anneciğim bir gelir misin? Gel Maşa, Niloya, Kocayı, Pepe hepiniz bu derse dahilsiniz. Oğlum da dahil. Anneciğim bu A harfi. A de bakayım.
A.
Bir de B de.
B.
Şimdi de C.
C.
Oku bakayım.
C.
A, B, C. Oku bakayım.
A, B, C.
A, B, C.
A, B, C.
Şimdi burada bir filimiz var.
Niloya nerede?
Niloya orada saklanıyor. Anneciğim bu ne? Bu hangi hayvan? Bu hangi hayvan anneciğim?
Bunu konuşur musun?
Tamam gel. Sen bunu hayvanı bana söyle.
Fil.
Evet.
Bu zaman
Bu hangi meyve anneciğim?
bunu konuş.
Heh. Maşa, bu hangi meyve? Armut anneciğim, armut anneciğim. <laughs> Şimdi tamam.
Konuş kalsın. Konuş kalsın.
Korkma anneciğim. Şimdi anneciğim bu hangi rakam? Bu bir 8 rakamı. Bak bakalım anneciğim bu ne, hangi rakammış? 8. Evet. Bunu geçtik. Şimdi burada da bir meyvemiz var. Anneciğim bu hangi meyve? Gel bakalım. Anneciğim bu meyveyi bana söyler misin? Rica etsem. Gel bakalım. Hadi koş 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 koş. Koş koş koş. Evet anneciğim bu meyveyi bana söyler misin? Söyle bakalım bu meyvenin adı nedir? Aşkım söyler misin?
B, C, A, I,
Üzüm, tamam. Şimdi burada da harflerimiz var. J, L, K. Söyle bakayım.
C, G,
L, K.
G, G, L,
K. K.
K.
Evet. Bir de burada bir hayvanımız var. Bunun adı nedir anneciğim? Bu hayvandan bizde de var. Bunun adı ne? Zebra mı?
Zürafa.
Zürafa. Bizde zürafa mı var, zebra mı var? Getirip gösterir misin anneciğim? Bak ben görüyorum şu anda. Peki bu hangi rakam anneciğim?
B, C, A, B, D, B, D.
7.
7, 7, 9.
Aferin benim oğluma. Hayvanları, rakamları, meyvelerin hepsini teker teker öğreniyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Annem.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Hadi bay bay.